Cevahir, Ayvalık'a gidiyorum oğlum. Sizi de bırakayım mı? Ha bırak. Bıraktım. <laughs> oğlum sen de onlara etkili bir şey yap. Yani. Ne var? Ortam, bombayı kes. Yapıştır. Ayvalık'a gidecektim ben. Biz de Ayvalık'a. Atla. Ee, isim ne sizin? Çağla. Çağla? Yani olmamış bu. <laughs> üç araba daha gezersen olgunlaşırsın, gayesi gibi olursun merak etme. İki gram IQ'nlü fikir yürütme Ulvi. Mahşerde kaptan orta kapı diye bağıran Ulvi. Güvenlik at safhada. Kuş uçurtmuyorlar. Ay sikinden geliyoruz. Rız uçağı, ay Yok, ay siki. Ayvalık su ve kanalizasyon işleri. Bu oteller o tip otellerden değil değil mi? O tip otel ne demek yahu? Hele ben varken. Rıfat bu ne? Allah. Ne yapıyorsunuz ya? Olay anladığınız gibi değil efendim. Biz aslında yoga yapıyoruz. Ee, yerel bir yoga bu. Yozgat yogası. Portakalı soydum ortaya Hadi kalk. Denize gitmiyor mu? Ne denize lan? Amif. Vay arkadaş. Bütün para atlara yatırılır mı ya? Bari şeyde Barcelona'ya falan bassaydın. <laughs> Ne yapıyorsunuz hocam burada siz? Dünyayı mı yönetiyorsunuz? Dinler arası diyalog toplantısı. E bakıyorum hiç Müslüman çağırmamışsınız. Selamünaleyküm acılar. Siz yine et yapıyorsunuz ya. Türkiye'de hayvancılık öldürdü ha. <laughs> Ölüyü ektik canlıyı diktik galiba. Yapıştır! E şimdi sen bir karısın, biz dört herif. Silahım var. 14 kişiye kadar yeter. Operasyonu kes hacı! Yalvarıyorum önce beni vur, kurtar beni şundan.